Sen bizim evimizin nuruydun. Ocağımızı tüttüren meleğimizdin. Evimizin bereketiydin. Sen gideli aramızdan ocağımız söndü. Üşümeye başladık. Ve teker teker o evden kaçtık. Senin anılarına saygıda kusur etmedik annem. En ufak kızın senin durduğun ocağın başında duruyor. Aynı senin gibi çocuklarına orada yemek pişiriyor. Canım annem. Kimsenin yemeği seninki kadar karın doyurmuyor. Ya da bereketimiz kaçtı, tok tutmuyor. Canım annem. Sen gideli hep bir lokmamız kursağımızda kalıyor. Sensiz yediğimiz ekmekler boğazımıza diziliyor.
Sana bugün anlatmak istediğim bir şeyler var annem. Sen gideli çok şeyler oldu sen gidince. Yürüdüğümüz yollar hep tuzak oldu. Hani elimizden tutup doğru yola doğru çekerdin ya bizi. Sen gideli her birimiz başka yollarda kaybolduk. Babamız evlendi tekrardan. İki oğlu daha oldu. Abim önce babama küstü, sonra bizimle de konuşmaz oldu. Evlenenler ayrıldı, ortalık yetim doldu. İhanet diz boyu, başımız yere bakar oldu. Kulağımız artık sağır, dilimiz susar oldu. Bir karabasan çöktü ailemize. Meleğimiz sen gideli, ailemiz viran oldu.
Biliyor musun annem? Nilüfer'in ikizleri oldu. Biri erkek, biri kız doğdu. Paşamız evlendi. Aslan gibi bir oğlu oldu. Hani hep mürvetini görmek isterdin ya. Hazırladığın bilezikler gelinin kollarını doldurdu. Seni o kadar çok anlattık ki annem. Senden konuşurken o da bizimle ağlar oldu. Biliyor musun annem? En yalnız kalan arsızın oldu. Sana o kadar yaklaştığım anlarım oldu. Senin yerin cennet, eminim melek annem. Ama kendimi öldürsem de senin yanına gelemem. Hani, hani saçlarımı okşamadan uyuyamazdın ya. Senin okşadığın en son Öyle özledim ki kokunu, sesini, gülüşünü, o şirin hareketlerini. Kızdığın bir anı bile hatırlamıyorum. Bir meleksin sen anne. Bir bağırdığını bile bilmiyorum.
Allah'ım, belki de acı çekme diye aldı seni bizden. Bu hayatımızı görme diye aldı elimizden. Sana layık olamadık belki. Biz senin gibi zorluklara karşı çıkamadık. Senden önce keşke Allah'ım benim canımı alsın. Senden sonra yaşamama bir sebep kalmadı. Ya seninle ya hiç. Ve ben hiç yaşamadım. on dokuz yıl için sana teşekkür ediyorum annem. Senden sonraki yıllarımı saymadım. Onları yaşamadım. Bir yanım öldü seninle birlikte. Ama sımsıkı tutuyorum. İçimde öğrettiğin doğruları, verdiğin emekler boşa çıkmadı. İçin rahat olsun annem.
Kimseye bir zararım dokunmadı. Herkese yardım ediyorum. Aynı öğrettiğin gibi. Çok dualar aldım annem. Hepsi sana gelsin. Yattığın yer nur. Allah'ım mekanını cennet eylesin. Varsa günahın sanmıyorum. Benim defterime geçirsin. Bu canım bana emanet. Senden sırf o yüzden taşıyorum. Çok an oldu dayanamadım. Hayatıma son veriyordum. Verdiğin emekler geldi aklıma, kıyamadım. Kendimi kendi canıma değil be annem. Senin yavruna kıyamadım. Hatalarım oldu. Affet annem. Ama seni hiç utandırmadım. Hiç utandırmadım. Affet.